O yüzden de şimdi şunu merak ediyorum. Burada birincisi Kervan Bey şu anda neden savcılığa gitmiyor? Çünkü bu konuda çok savaşıyorsunuz, ben biliyorum.
Öyle delilleri topladık, U S B'leri attık. Bu arada sizin şu an bugün duyduklarınız daha aslında şöyle beşte biri bile değil. E, Kervan Bey şantaj ve tehdit, adı, tehdit altında uzun zamandır e, kullanılmakta. Bundan kurtulmak için çabalıyor ama e, tehdit unsurları var, şantaj unsurları var. Ondan sonra sizin bilmediğiniz daha. Ölümle tehdit ediliyor, başka şeylerle tehdit ediliyor. Ee, onun için Kervan Bey yarın sabah büyük bir ihtimal gidecek. Mesela öteki sabah mutlaka gidecek. Şu an delilleri topluyor avukatlar huzurunda. Ee, U S B'ler atılıyor, belgeler hazırlanıyor, ifadeler hazırlanıyor. Her bir tehditin, çünkü iki yıllık, üç yıllık mesajları saklamış Kervan Bey. Ee, hiçbir şey silmemiş.
Kervan Bey sizce neden saklamış? Acaba diyorum ki ben de tanıştığı günden beridir e, Tuğyan'ın başına bir çorap öreceğini ya da başına bir şey getireceğini düşünerek mi sizce saklamış bunu?
Yani son bir yıldır iyice tedirginmiş işin açıkçası adam. Ee, hiçbir şey silmemiş çünkü para koparılmaya çalıştığını hissetmiş. Silahın bile aslında o silahın Kervan Bey'in öldürülmesi için alındığını söyledi. Ee, bunlar tehlikeli bir grup artık bu bir çeteye doğru gitmeye başladı. Çete oldu. Yani bu iş artık e, bir cinayet dosyasından çıktı. Bir çeteye doğru gidiyor. Başka bir yaralama dosyası da var. Yasaklı madde var. Kaçak silah satan birileri var. Yani e, tehdit var, şantaj var, itirafçılar var artık yavaş yavaş. Bu arada aileden de birkaç kişi itirafta bulundu. Şimdi şöyle söyleyeyim, elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Delil toplamaya çalışıyoruz, şahit toplamaya çalışıyoruz.
Farkındayım.
Devletimiz çalışırken biz de millet olarak biz de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Şahit sayısı gitgide çoğaldı. Dün söylemiştik adliyeye bugün gitti, gidiyoruz diye. Halbuki biz bugün gittik. Onlara bir aldatmaca yaptık. Çünkü adliyeye götürdüğümüz şahitlerin nasıl oluyorsa resimlerini çekiyorlar. Evet, yani ne yaparlarsa yapsınlar biz yolumuzdan devam edeceğiz. Yani çok fazla daha bilmediğiniz şeyler var. Anlatsam gerçekten mideniz bulanır.